Bizlere eşlik ediyor. Yeminli Mali Müşavir Muhammet Bayram bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Bayram yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Son enflasyon verisinin ayrıntılarını paylaştık. Şimdi tabii iki bin yirmi iki yılının altı aylık emekli ve memur zammı da böylece netleşmiş oldu.
Evet.
Tabii hükümet bir yandan e, sosyal refah düzenlemelerine de yoğunlaştı. Burada da şimdi son başlıkları konuşacağız ama şimdi S S K ve Bağkur e, emekli zammı ne oldu? Memur maaşı zammı ne oldu? Yeni memur maaşları ne zaman hesaplara yatacak? Bütün ayrıntıları konuşalım.
Tabii.
E, hatta önce grafiklerimizi de ekrana alalım.
Hay hay.
Dilerseniz o değişimi siz bize aktarın. Güncel e, maaşlarla başlayalım mı?
Olur.
Arkadaşlarımdan grafiği de rica edeceğim hemen. Şimdi son gelen son artış, e, son oranla birlikte, Haziran enflasyonuyla birlikte e, maaşlar nasıl değişti? Güncel memur maaşlarından başlayalım. Buyurun Muhammet Bey.
Evet. iki bin yirmi iki Ocak ayında yüzde beşi olan toplu iş sözleşmesine göre yapılacak zam iki buçukluk sosyal refah payı düzenlemesiyle beraber yedi buçuk artı enflasyon farkı olmuştu aslında. Şimdi oradan bugüne kadar gelinecek olursa bir Ocak'tan bugüne kadarki gelen durumda altı aylık enflasyon açıklandı bugün TÜİK tarafından ve bununla beraber yüzde kırk iki nokta otuz beş S S K Bağkur emeklileri fark alacak. Memur memur emeklisi de yüzde kırk bir nokta altmış dokuzluk bir fark alacak aslında. Burada en düşük memur emeklisi maaşlarından başlayacak olursak bir grafiğimiz gelirse eğer.
Evet, ön, önce e, asgari ücret e, şu anda ekrana yansıyor. E, ve bir arkadaşlar grafiği değiştirelim lütfen. Güncel genel müdür, şube müdürü, memur, öğretmen maaşlarını alacağız. Önce güncel maaşları ekrana getireceğiz. Ardından da emekli maaşlarına hemen döneceğiz ki emekli maaşları malumunuz çok merak ediliyor. Bir de orada tabii iki bin öncesi ve sonrası e, söz konusu. Onları da birazdan ekrana getireceğiz ama son memur zamları Ocak ve Temmuz itibariyle ve derece itibariyle şu anda ekranda.
Evet, burada bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yüzde beş artı iki buçuk sosyal refah payı düzenlemesi. Neden bundan bahsediyorum? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın NATO zirvesi dönüşünde de açıklaması yapmıştı. Hayat pahalılığı altında vatandaşımızı, halkımızı ezdirmeyeceğiz diye. Bunun anlaşılıyor ki enflasyon oranından daha fazla bir artış aslında yansıtılacak. Bu daha bir enflasyon farkı sadece. Onun düzenlemesine gelmedik. Burada genel müdürlerin eski ve yeni maaşları var. Yeni maaşla beraber yüzde kırk bir nokta altmış dokuz farkla yirmi dokuz bin seviyesine genel müdür, şube müdürü on beş bin seviyesine, memur dokuz bin yedi yüz seviyesine, öğretmen on iki bin seviyesine, kaymakam yirmi yedi bin beş yüz, başkomiser on beş bin sekiz yüz on, polis memuru on üç bin yedi yüz kırk yedi, uzman doktor on sekiz bin sekiz yüz elli üç. Burada tabii en düşük memur maaşları da önemli. Burada kademe ve dereceye göre biliyorsunuz üç bin altı yüz ek gösterge de zaten bunlar üzerine geldi ve derece ve kademeler de buradan oynuyor. Aslında şu açıklamayı da yapalım. Şimdi bu bir Temmuz'daki fark aslında geçmiş altı ayın düzeltmesi, aslında bir zam değil. Yani geçmiş altı aylık enflasyon farkının yansıtılması. Bundan sonra bir Ocak iki bin yirmi üçe kadar tekrar bir enflasyon oluşacak. Bu enflasyonla beraber de zaten Sayın Nebati'nin de açıklamaları var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın aynı şekilde açıklamaları var. Enerji fiyatlarının baz etkisinden kaynaklı enflasyon bir tutam düşüşü olacak. Bununla beraber bir Ocak iki bin yirmi üçte tekrar bir zam var. O toplu iş sözleşmesinde belirlenen tutar yüzde yedi artı enflasyon farkı. Şimdi bunu alacak memurlar.
Artı biliyorsunuz mecliste geçti, şu anda görüşülüyor hatta üç bin altı yüz ek gösterge esası. Burada memuru, memur emeklilerin tamamı altı yüz ek gösterge alacak. Yani bir Ocak iki bin yirmi üçte şimdi yüzde yedi artı enflasyon farkı alırlar. Yani yüzde kırk bir nokta altmış dokuzluk fark alırlar. Artı bir Ocak iki bin yirmi üçte yüzde yedi artı enflasyon farkı alacaklar. Bir de onun üzerine altı yüz ek göstergeden kaynaklı maaş artışı da var. Bu hem normal emek, memur maaşlarına, aylık maaşına yansıyacak. Emekli olurlarsa emekli ikramiyelerine ve emekli aylıklarına yansıyacak.
Hı hı. Şimdi bunlar güncel e, maaşlar.
Evet.
Bugünkü değişimle birlikte ekrana yansıdı. Burada nasıl bir oran var? yüzde kırk bir nokta altmış dokuzluk bir oran söz konusu, bir fark var.
altmış dokuzluk bir fark var. Evet.
E, S S K Bağkur emeklisi ve memur emeklisinin peki nasıl bir değişim oldu maaşında? Onun da grafiğini alalım ekrana. E, S S K ve Bağkur tarafında da yüzde kırkın üzerinde kırk iki nokta otuz beşlik bir değişim var değil mi?
kırk iki nokta otuz beş. İsterseniz bunları da verelim, konuşalım. En düşük memur emeklisi var.
Hı hı, tabii tabii.
Burada şu var. Memurlara devlet bir pozitif ayrımcılık yapıyor aslında. Memur memur emeklisi. Neden? Enflasyon çıkmasa dahi ben sana yüzde yedi toplu iş sözleşmesi kaynaklı maaş yapacağım diyor zaten. yüzde yedi alıyor memur memur emeklimiz. Ama S S K Bağkur emeklimizi koruyan böyle bir en düşük asgari oran artış yok. Burada S S K Bağkur emeklilerimiz enflasyon oranında bir maaş artışı alıyor. Bu yüzde kırk iki nokta otuz beş. Şimdi buradan gelecek olursak bir de e, S S K iki bin yılı sonrası Bağkur Tarım İşçi üç bin beş yüz oldu. Neden? Bu aslında yüzde kırk iki nokta otuz beşten daha fazla bir artış. Hatırlarsanız bin beş yüz liraydı en düşük taban emekli aylığı. Bu bin beş yüz liradan iki bin beş yüz liraya artırıldı bir Ocak tarihi itibariyle. Şimdi meclise sevk edilen yasa tasarısında en düşük emekli aylığı iki bin beş yüz liradan üç bin lira üzerinden görüşülmeye başlandı mecliste, komisyonda. Komisyona çıkan karar üç bin lira olarak çıkmadı. Yani iki bin beş yüz liradan üç bin beş yüz liraya yüzde kırklık bir artış oldu. Hatta biz bunu asgari ücretlerde yüzde kırklık bir artış olabilir şeklinde yorumlamıştık diğer televizyon kanallarında da. üç bin beş yüz lira aslında en düşük emekli aylığı olduğu için taban aylık bu. En düşük memur emeklisinin maaşı burada dört bin iki yüz seksen dokuz liradan e, altı bin yetmiş sekiz liraya. En düşük memur maaşı altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan dokuz bin yüz beş liraya. Esnaf emeklimiz yine aynı şekilde iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan dört bin yüz doksan altı liraya. S S K iki bin yılı öncesi üç bin dört yüz liradan dört bin sekiz yüz altmış yedi liraya. Bunlar tabii yüzde kırk iki nokta otuz beş fark alıyor. Direkt enflasyon farkını. S S K yine üç bin beş yüz lira taban aylık. Bağkur esnafı iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan dört bin yüz doksan altı liraya çıkıyor. Bağkur tarım işçi emekliliğinden, işçisinden emekli olan da iki bin üç yüz kırk iki, kırk üç liraya eski maaşı, yeni maaşı da üç bin beş yüz T L. Bunlar üzerine maaş almaya devam edecekler emekliler. yüzde kırk iki nokta otuz beş toplamda bir artış var bununla alakalı.
Hı hı. Şimdi peki e, burada açacağımız bir diğer konuda aslında e, asgari ücret ve bununla birlikte e, tabanı netleşen işte yaşlılık, işsizlik değil mi?
Tabii.
E, aylıkları var. E, işsizlik e, ve kıdem tazminatı da tabii buradaki e, son tabloyla taban belirlendi. O da ona göre değişecek.
Evet.
Tabii burada farklı oranlar da söz konusu. E, biraz e, onlardan da söz edelim. Hatta az önce asgari ücretin de arkadaşlar grafiğini ekrana yansıtmıştı.
Evet.
O grafiği bir kez daha ekrana alalım. Ee, ve buradaki oranı yüzde otuzluk bir e, artış var. E, yaklaşık olarak.
Aslına bakarsanız iki bin sekiz yüz yirmi beş liraydı sene başında.
Hı hı.
dört bin iki yüz elli üç T L'ye artırıldı. Biraz hatırlayalım.
Hı hı.
dört bin iki yüz elli üç T L artırılması yüzde elli nokta beş enflasyon farkıyla beraber artı bunun içerisinde vergi, gelir vergisi, damga vergisi kaldırıldı. Bu muhalefet partilerince dönem dönem gündeme getiriliyordu ve hani asgari ücret üzerindeki vergiler kaldırılsın deniyordu. Bununla beraber yüzde ellilik bir artışla dört bin iki yüz elli üç T L'ye artırıldı. Şimdi yeni artış aslında çok konuşuldu. Son bir ay içerisinde enflasyon ortamından dolayı bu gündeme geldi. Aslında burada dört bin iki yüz elli üç T L'den artışı yüzde otuz değil de biraz daha fazla. En azından enflasyon farkı kadar bir artışı e, öngörülebiliyordu. Ama Sayın Cumhurbaşkanı da bahsetti. Bu ara bir düzenleme, asıl zammı Ocak'ta yapacağız dedi. Bununla alakalı da aslında iki bin sekiz yüz yirmi, iki bin sekiz yüz yirmi beş liradan beş bin beş yüz T L artışla yüzde yüz otuz üçlük bir artış yapılmış oldu. Yani geçen sene bir Ocak itibariyle alan iki bin sekiz yüz yirmi beş liradan bugünkü beş bin beş yüz T L'ye kadar yüzde yüz otuz üçlük bir artış var. Bu da ciddi bir artış söz konusu. beş bin beş yüz T L yeni asgari ücret oldu. beş bin beş yüz T L üzerinden yine vergi alınmayacak. Bu sadece asgari ücretleri kapsamıyor. Şöyle ki vergi düzenlemesi beş bin beş yüz T L'ye kadar olan ücretlilerden vergi alınmıyor şu anda. Hem özel sektörden hem de devlet memurlarından. Zaten ondan dolayı da Sayın Cumhurbaşkanı toplantı aşamasında bunu söylemişti. Devlet memurları da asgari ücretin bu tutarından vergi alınmamasıyla beraber aylık en az üç yüz T L'lik bir farkı kendi ceplerine görecek demişti. Yansıyacak yani bu. Bu beş bin beş yüz T L asgari ücretimiz. Burası S G K primi, işveren ve iş, e, çalışan sigorta primleri var. İşveren toplam maliyeti yedi bin altı yüz üç lira. Burada tabii brüt asgari ücret altı bin dört yüz yetmiş bir lira gözüküyor ama burada yedi bin altı yüz üç lira toplam maliyeti. Eğer yüzde beşlik bir e, indirim S G K düzenli ödemesinden dolayı gelirse yedi bin kırk bir lira seviyesine de geliyordu bu toplam tutar işverene maliyet. Bunda tabii gelir vergisi, damga vergisi artık alınmayacak. Burada devletimiz e, işverene fazla yük olmaması adına, ki zaten beklenen de fazlaydı aslında bu tutardan ve hani yüzde otuzluk aslında artış tatmin etmedi, etti ama yeterli de olmadı. İşveren açısından tatmin edici ama çalışan açısından çok çok tatminkar olmadı. Çünkü özel sektördeki diğer çalışanlar da, asgari ücret üzerindeki maaş alanlar da bu düzenlemeyi bekliyordu. En azından işverenlerine, patronlarına yüzde otuzluk asgari ücret artış yapıldıysa yüzde on beşte, yüzde yirmide kendi maaşına artış istiyordu ve talep ediyordu. Burada devletimiz işverenleri düşündüğü için de toplam işçi başına yüz T L'lik bir destek paketi açıkladı. Bu da muhtemelen işsizlik sigorta priminden karşılanacak.
Hı hı. Peki burada yaşlılık ve e, işsizlik maaşı tarafında nasıl, yaşlılık aylığı ve işsizlik maaşı tarafında nasıl bir değişiklik var?
altmış beş yaş aylığı olarak geçen yaşlılık aylığı bin dört yüz altmış altı T L'ye yükseltildi. Burada dört bin sekiz yüz yetmiş beş liralık bir katsayı oranı var. Bunun üzerinden hesaplanan bir oran bu. Yalnız asgari ücret neden ilgilendiriyor? Asgari ücret ne kadar artarsa o kadar kişi yaşlılık aylığından faydalanabiliyor aslında. Ondan dolayı yaşlılık aylığından faydalanma kişi sayısı olarak arttı asgari ücret arttığı için.
E, işsizlik maaşı da son dört, dört ay için verilen, verilebilen bir şey ve asgari ücretin yüzde sekseni oranında verilen bir tutar. O yüzden işsizlik maaşları da arttı. Aynı şekilde kıdem tazminatları da arttı. Kıdem tazminatları da son alınan aylık üzerine hesaplandığı için artık beş bin beş yüz T L üzerine hesaplanacak.
Peki. Şimdi e, bir haberimiz var. Onu da izninizle ekrana getirelim.
Tabii.
Değerli izleyenler, e, asgari ücrete vergi istisnası devam ediyor ki az önce Muhammet Bey de altını çizdi. Bu arada Hazine ve Maliye Bakanlığı da asgari ücretin beş bin beş yüz liraya yükselmesiyle birlikte doksan nokta altı milyar liralık vergiden de feragat edildiğini açıkladı.
Emekli maaşlarında
Yeni asgari ücret Başkan Erdoğan tarafından açıklandı. Temmuz ayı itibarıyla geçerli olan yeni rakam yine vergiden muaf tutulacak.
net beş bin beş yüz lira olacaktır.
Asgari ücret olan beş bin beş yüz liraya kadar olan kazançlar vergi dışı kaldığı için milyonlarca çalışan yılın kalanında daha az vergi ödeyecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı muafiyet sağlanan damga ve gelir vergisine ilişkin açıklama yaptı. Bakanlık, iki bin yirmi iki yılı başında devreye alınan uygulamayla devletin kırk dokuz virgül bir milyar lira gelir vergisi, sekiz nokta yedi milyar lira damga vergisi olmak üzere toplamda elli yedi virgül sekiz milyar liralık vergiden feragat ettiğini belirtti. Hazine, yeni asgari ücretle güncellenen rakamlara da değindi.
Temmuz ayından itibaren asgari ücretin net beş bin beş yüz liraya çıkarılmasıyla birlikte çalışanlarımıza sağladığımız bu vergi istisnalarında da otuz iki virgül sekiz milyar liralık bir artış gerçekleşerek toplam maliyeti doksan virgül altı milyar liraya yükselmiştir.
Açıklamada devletimiz istikrarlı bir şekilde büyümeye devam eden güçlü ekonomisiyle tüm bu maliyetleri rahatlıkla karşılayabilecek bir konumdadır vurgusu yapıldı. Hazine ayrıca ekonomideki büyümenin sürdürülebilir, dengeli, kapsayıcı olmasının tabana ve vatandaşa yayılmasının önemine dikkat çekti. Tüm bu adımların bu doğrultuda atıldığını belirtti.
Efendim devam ediyoruz işin sırrına. Muhammet Bayram bizlere eşlik ediyor. Ee, dilerseniz özellikle üzerinde durmadığımız ve açılışta da altını çizdiğimiz bir konu vardı. O da hükümetin sosyal refah düzenlemelerine yoğunlaşması e, başlığıydı. Buradaki payda bir değişiklik bekliyor musunuz? Bir düzenleme olabilir mi?
Evet. Sayın Cumhurbaşkanı NATO zirvesi dönüşünde aslında asgari ücreti açıklanması bekleniyordu ki o zaman da Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantı halindeydi.
Hı hı.
Ee, galiba Cuma namazı sonrasında bir açıklama yaptı. Efradını cami, ayarını mani şeklinde ve herkes bu arama motorlarından buna baktı. Tam olması gereken kadar aslında bu artış yapacağız dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ama Sayın Vedat Bilgin daha önceki açıklamalarında, e, hatta Cumhurbaşkanı bunu açıkladı. Biz hayat pahalılığından dolayı halkımızı ezdirmeyeceğiz. Onun üzerine bir zam artışı yapacağız dedi. Aynı bir Ocak iki bin yirmi ikideki olduğu gibi toplu iş sözleşmesinde yüzde beşti bu fark. Toplu iş sözleşmesindeki fark yüzde iki buçukluk bir ekstra zam yapıldı. Bu sosyal refah payı düzenlemesiydi aslında. Bir de şu açıdan bakalım. Bu aslında bir zam değil, bu bir düzeltme. Yani geçmiş altı ayın düzeltmesi olduğu için bundan sonra oluşacak enflasyon ortamına alakalı da ekstra bir sosyal refah payı düzenlemesi yapılabilir. Ki zaten şu anda Sayın Cumhurbaşkanı defalarca bahsettiği üzere yatırım, istihdam, üretim, ihracat modeli, yani ekonomik bir model üzerinde çalışıyoruz. Bununla alakalı da asgari ücret artırıldığında hani işsizliğe neden olur mu, istihdam azalır mı diye bazı şeyler var. iki yüz kırk iki milyar dolarlık bir şu anda rekora imza attı Türkiye ihracatında. Bununla beraber de aslında bu ekonomik modelin çıktılarından birisi bu. Bu cari fazla ve dış fazlayı, bu oluşturulan bir katma değeri çalış, işverenlerimiz hem alt sektörlerine hem de çalışana yansıtabilirse eğer bu ekonomik modelin çıktıları daha iyi anlaşılabilir. Ondan dolayı da sosyal refah payı düzenlemesiyle beraber aslında yeni bir ekonomik modelin tezahürü ortaya çıkabilir.
Peki şimdi son bir dakikanın içerisindeyiz.
Tabii.
Veda etmeden tabii eski e, baktığımızda şapkalarınızdan biri de aslında vergi müfettişliği.
Evet.
O açıdan da özellikle enflasyonla mücadeleyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani burada düşüş için neler yapılabilir önümüzdeki dönemde?
Vergi müfettişleri çok önemli ve kritik görevler üstleniyor aslında bu son dönemlerde. FETÖ incelemelerinden bugüne kadar bütün o FETÖ incelemedeki bütün stok sayımları, envanter sayımları kendileri yaptı. Aynı şekilde ben de eski bir vergi müfettişi olarak size bahsettiğiniz teşekkür ederim. Şu anda da stok ve envanter denetimleri yapıyorlar. Fiyat fazlalığını, fahişlerini, artışını engellemek için. Bu maske beziyle alakalı bir incelemeden başlayarak şu anda en son stok sayımları da yapılıyor. Hatta biliyorsunuz Sayın Valimiz, bir Yozgat Valisi yanlış hatırlamıyorsam, bir yağ deposunun yanına gittiler ve stok yapıldığını gördüler ve stok o şekilde dağıtılmıştı. Aynı şekilde vergi müfettişleri bu denetimleri layıkıyla sürdürüyor ve denetimleri sıklaştırıyor ama denetimin etkin kullanılması için vergi müfettişleri ve diğer denetim elemanlarının biraz özlük haklarını bas, e, iyileştirmesi gerekmekte aslında.
Bir başka programda onu da konuşalım isterseniz.
İnşallah.
Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için, aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Değerli izleyenler, İşin Sırrı'nda efendim.